Sendeyiz abi.
Evet, iyi akşamlar dileyelim. Türkiye'ye yeni bir dijital platform girdi. İlk erkek oyuncusu Murat Boz, ilk kadın oyuncusu Burcu Özberk oldu. Rüyanda Görürsün filmi hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz öncelikle?
Burcu Özberk, evet.
Evet Burcu Hanım.
Valla dijital platformların Türkiye'ye gelmesi bizi çok mutlu ediyor ve ilk yerli yapımında oynamak beni çok gururlandırdı. Ayrıca Murat'la olmak, bu yapımla beraber çalışmak da beni çok mutlu etti. O yüzden mutluyuz, gururluyuz.
Evet, projede ilk proje olmasına rağmen hani ikinizin seçilmesi de çok güzel bir şey olması gerekir sizin için. Siz neler söyleyeceksiniz Murat Bey?
Önemli bir platform ve
Evet, marka yüzü olarak da aslında Türkiye'de şu an Burcu Özberk ve Murat Boz var.
çok önemli bizim için tabii. Böyle bir önemli markanın ve platformun Türkiye'deki ilk yerli işini yapıyor olmak ikimiz için de büyük gurur ve mutluluk kaynağı. Bunu çekerken heyecanlı da yaşadık çünkü insan aklına her defa geldiğinde mutlu oluyorsun. Gerçekten çok mutlu olduk. Umarım izleyicisi de bol olur.
İnşallah. Rüyanda Görürsün filminden biraz bize bahseder misiniz?
Herkes mutlu olur.
İçeriği nasıl bir film olacak? Çekimleri nerede gerçekleşti? Ne kadar sürdü?
Çekimler İstanbul, Eylül, Ekim aylarında çekildi. İzleyiciyi çok çok heyecanlı, çok her defasında, her dakikasında şaşırtan, yüzlerine tebessüm bırakan bir iş olduğunu söyleyebilirim Rüyanda Görürsün için.
Şaşırtacak. Evet. Böyle gerçekten karakterlerin değişimini, özellikle Murat'ın oynadığı Engin karakterinin değişimini yaşadıkça seyirci of diyecek ve böyle hepimizin huzurlu, mutlu, neşeli işlere ihtiyacı var. Bize bu şekilde bir iş yapmak istedik. Öyle de oldu.
Aynen.
Bundan sonra takdir seyircinin, inşallah beğenirler.
Sizin de birlikte oynadığınız ilk projeniz galiba.
Aynen.
Nasıl başladı hani o senkron, o enerji?
Vallahi ben şanslı hissediyorum kendimi Burcu'yla oynadığım için. Film çünkü romantik komedi bir film ve Burcu çok çok iyi bir oyuncu. Bana gerçekten çok yardımcı oldu. Oynarken de beni çok rahatlattı. İyi ki Burcu'yla birlikte bu işi yapmışız. Gerçekten çok mutluyum o yüzden. Şanslıyım yani.
Ben de çok mutluyum, çok şanslıyım.
Harika. Biz Engin karakteri söylemiştiniz. Rüyalarınıza giren bir Engin karakteri galiba.
Bence Pelin'in rüyasına giren bir Engin karakteri değil. Hatta hani kadınların biraz korkup kaçacağı bir karakter. Aslında zaten hani hayalin dahi kuramadığımız bir şey karşımıza geldiğinde veya rüyamızda gördüğümüzde gerçekleşince böyle gerçeküstü ve farklı olur ya, biraz öyle bir iş. O yüzden hani Engin <laughs> biraz kaçıyor seyirci diyorum.
Ya evet, Engin bir antipatikliği var Engin karakterinin. İzleyince anlayacaksınız yani bir yere kadar bir.
Tabii.
Yani ben okurken de bayağı bir tiksinmiştim. Bayağı tiksine tiksine okudum ama sonradan Toparlıyor. Sonradan işleri bağlıyor. Güzel de bağlıyor.
Gerçek bir karakter yani.
Normal hayatınızda hiç yaşadınız mı böyle bir olay, böyle bir rüya ya da bir dejavu gibi hayatın?
Böyle bir şey yani bir insanın yaşaması imkansız bir şey.
Tam hani bu...
Yani. <laughs>
Ancak dediğin gibi dejavu gibi şeyler olabilir de böyle bir şey ben yaşamadım, bilmiyorum Burcu sen yaşadın mı?
Vallahi ben de yaşamadım. <laughs>
Düşünsene bir gün uyanıyorsun, evlisin yani.
<laughs>
Yani nasıl yani?
Bakıyorum ve mağara yani boş.
Hayır şey hani rüyanızda birini görüp sonradan hiç denk geldiğiniz oldu mu? Ya da böyle değişik bir hikayeniz var mı? Hani filmin konusuna uygun olarak sormak istedim de.
Yani rüya ben çok görüyorum. Etkileniyorum da rüyalarımdan ama şu an burada.
Rüyamda görüp karşıma hiç böyle birisi olmadı bana hiç. Öyle bir şey.
Yani.
Yani filmde oldu ama.
Evet.
Rüyalara inanır mısınız ya da? Rüyalara inanır mısınız?
Rüyalara inanır mısınız derken rüya görüyorum.
Etkisi altında kalır mısınız?
Gördüğüm için de inanıyorum.
Cemal Hocam geldi. Cemal Hoca'yı da buraya alalım mı?
Evet, yönetmenimizi alalım.
Tabii ki.
Hocamızı ortamıza alalım. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Devrim hoş geldin.
İşte üstadımız.
Filmimizin mimarı
Filmle ilgili sorularınızın tamamının
Tabii ki, tabii ki Devrim
ve
cevabı.
Hanım, Hivda Hanım alalım sizi de.
Devrim ablamız var.
Hivda Hanım sizi de şöyle alalım. Var mı başka oyuncu kadromu? Buyurun bir müsaade edebilirsiniz.
Hoş geldiniz.
Yok yok şey röportaj devam et. Tamam mı?
Gel. Evet.
Hocam siz neler söylemek istersiniz? Rüyamda Görürsün filmi.
Rüyanda Görürsün filmi için filmden çok mutluyum. Murat ve Burcu gibi iki yıldızla çalıştığım için, iki harika oyuncuyla çalıştığım için, harika bir ekiple çalıştığım için, harika yardımcı oyuncularla çalıştığım için, gerçekten bütün bunları bir araya getiren harika bir yapımla çalıştığım için gerçekten çok mutluyum. Çok güzel bir film oldu, çok eğlenceli bir film oldu, çok sıcak bir film oldu. Umarım herkes çok beğenir. Bu kadar.
Hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Sağ olun.
Devrim Hanım siz neler söylemek istersiniz? Oyuncu kadrosu da muhteşem.
Valla çok tatlı gençlerle, çok tatlı bir ekiple çalıştığım için çok mutluyum. Yine yardımcı oyuncu kadrosuyla aranızda bulunmaktayım. <laughs> Bu beni çok mutlu eden bir şey. Çünkü benim yaşımda artık şöyle oluyor. Şahane kurulmuş ekiplerin içinde kendinizi şahane hissediyorsunuz. Bu işte de öyle oldum. Çok yeni, çok tatlı arkadaşlarla tanıştım. Filmin de çok iyi olduğuna eminim. Ben de ilk defa izleyeceğim sizlerle beraber. Umarım bu platformda hepimiz için hayırlı, uğurlu, güzel, bol, bereketli olur. İyi işler olur inşallah. Hepimizin hem oynayacağı hem izleyeceği.
Hepinize kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Selen Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir süreç oldu sizin için?
Harika.
Çekimler nasıl geçti?
Çekimler çok...
Murat Boz şarkı söyledi mi?
Bana denk gelmedi söylediyse de.
Yok.
Çok güzel bir ekiple çalıştım. İçinde bulunmaktan çok mutluyum. Harika bir dost kazandım. <laughs> Bir arkadaşlar. Bu kadar heyecanlıyım.
Hayırlı olsun diyelim. Peki set aralarında neler yaptınız? Onlardan da biraz konuşalım. Murat Boz şarkı söylemedi mi gerçekten?
Ya vallahi Murat Boz'a şarkı söyletemedim ama ben Murat Boz şarkıları açtım ve zorla kapattım.
Şarkı
<laughs> Yeter diye.
sürekli bir benim şarkılarım açıp açıp <laughs> geliyordu.
Arabayla gidiyorum böyle açıyorum camları Murat Boz şarkısı karavanı.
Evet. Ben söylemedim. Filmimizde de söylemedim. Bir farklılık olsun istediğim için. Bütün hemen hemen her filmimde bir katkım oluyordu.
Evet, özellikle sizin talebiniz miydi peki bu, yoksa senaryo ona göre
Ya özgür buldum. Benim müzikleri yapan arkadaşım aynı zamanda. Onunla da bir istişare yaptım. Ve en azından bu filmde başka arkadaşlarımızın seslerini, ruhlarını, müzikleriyle duymak istedim. Daha da iyi oldu bence. Bazen böyle bir farklılıklar iyi oluyor.
bu düşünce tavrı, evet çok doğru bir düşünce bence. Hivda Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Çok kısa sizde. Nasıl bir set ortamı oldu sizin için? Böyle bir kadroyla çalışmak nasıl bir duygu?
Kendimi çok şanslı hissettim. Çok keyifli geçti. Keyifli geçmesinin bir sebebi de hocamızın bu kadar huzurlu, bu kadar keyifli bir set ortamı sunmasıydı. Hatta ustalığı sağ olsun o kadar çabuk bitti ki ben size de son gün söyledim. Ben bu kadar çabuk bitmesini beklemiyordum dedim. Biraz üzüldüm falan. Birazcık daha o karakteri sevmiştim yani, devam ettirirdim. Arada halen evde oynuyorum.
Biz de çok sevdik. Biz de çok sevdik.
O zaman biz şöyle hayırlı olsun diyelim. 3 Şubat'ta Amazon Prime'da Rüyanda Görürsün.
Aynen.
Prime Video'da. <laughs> Teşekkürler.
Hocam devam ediyoruz. Yarın sabah yeni filmin toplantısı. Sevgili Cengiz'e, Mine'ye ve
Kıskanırız, yapmayın. Yapmayın, kıskanırız. Kıskanırız, evet. Sağ olun.
Murat, senaryoyu gönderiyoruz.
Kıskandım şu an, o yüzden bir belirteyim dedim. Cemal Hocam'ı paylaşamıyorum da.
Tüm yapım ekibine, sevgili Mine'ye, herkese çok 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 teşekkürler. Oyuncularımıza çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bakıyorum. Evet. Bütün bu yoğun çalışmada çok az görebildiğim ama her zaman desteklerini hissettiğim aileme, eşime ve kızıma, kızım oralarda bir yerde, evet, onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım çok seveceksiniz. Biz çok severek çektik ve çok severek izledik. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan çıkar çıkmaz tanıdığınız herkesi, benim Instagram'ım yok ama Instagram'ı olanlar, sosyal medyası olan herkese mesaj atsınlar. Harika bir film geliyor Prime Video'da diye. Lütfen. Buyurun.
Tabii ki her zaman.
Lütfen Murat, önce sen konuşmaya başla. <laughs> Daha iyi konuşuyorsun.
Nasıl yani? Gerçekten mi?
<laughs> Evet, lütfen.
Gerçekten. Ben mi başlayayım?
<laughs> Tabii ki.
Tamam, peki. Prime Video'nun bu ilk orijinal işini, Türkiye'deki yaptığı ilk işi yapmak gerçekten benim için büyük gurur, büyük mutluluk Altuğ Bey. Teşekkür ediyorum. Saner Bey'e çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bu işte beni düşündüğünüz için gerçekten muhteşem bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum, bilmiyorum. Büyük bir mutluluk yaşıyorum, büyük bir gurur duyuyorum. Burada teşekkür etmek istediğim tabii birçok insan var. Hepsini tek tek sayamayacağım ama içinde bulunmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğum bir iş oldu. İlk gününden son gününe şu ana kadar her anında büyük keyif aldığım, aile içindeymiş gibi hissettiğim bir iş ortamı hazırladığınız için size teşekkür ediyorum Mine Hanım. Size de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sıcak sudan soğuk suya koymadınız elimizi. Sağ olun, eksik olmayın. Güzel bir film izleyeceklerini düşünüyorum. İnsanların gönüllerinde, yüzlerinde bir tebessüm, bir pozitif enerji bırakacağımıza yürekten inanıyorum. Ben daha izlemedim. İzleyeceğim ben de size. Burcu izledi. O yüzden o izlenimlerini bizle paylaşır inşallah umarım. Yani umarım.
Ben herkesin izlenimini kendine bırakıyorum ama çok keyifli ve güzel bir iş olduğunu düşündüğüm için zaten bu işi kabul ettim. Amazon Prime Video'ya, sevgili yapımcımıza çok teşekkür ediyorum. Beni bu işte düşündükleri için, benimle beraber yola çıkmak istedikleri için sevgili partnerime, yönetmenime ve oyuncu arkadaşlarıma bu süreçte bana destek olduğu için menajerime <laughs> ve anneme ve evimdeki herkese ve buraya geldiğiniz için siz sevgili izleyicilerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Yönetmenimize, Cemal Alpan'a, üstadlarımıza.
Umarım sizin beğeninizi kazanacak bir iş yapmışızdır. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık, herkese iyi seyirler.
Teşekkürler.